Muğla Büyükşehir Belediyesi 6 Şubat depreminin ikinci yıl dönümünde vatandaşlarda deprem bilincini oluşturmak ve farkındalık yaratmak için deprem çantası dağıttı. Son günlerde Ege Denizi'nde yaşanan depremler ve 2023 yılında 11 şehirde yıkıma neden olan 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde Büyükşehir Belediyesi vatandaşlarda deprem bilincini oluşturmak için çalışmalarına devam ediyor. Bu nedenle Büyükşehir Belediyesi vatandaşlara deprem çantası dağıtımına başladı. Deprem çantası dağıtımı 6 Şubat depremlerinde yaşananları anlatan Kayıp filmi sonrası Türkan Saylan Çağdaş Yaşam Merkezi'nde yapıldı. Muğla Büyükşehir Belediyesi yönetmenliğini ve senaristliğini Hataylı eğitimci Gazi İsmailoğulları'nın yaptığı Kalanlara ve Zamansız Gidenlere Kayıp filmini 6 Şubat depremlerinin yıl dönümünde izleyicisiyle buluşturdu. Kayıp filminin konusu, 6 Şubat'ta Antakya'da meydana gelen büyük depremin ardından felaketin gölgesinde kayıp yakınlarını arayan iki ana karakter Şemsettin ve Eylem'in dokunaklı hikayesini konu alıyor. Depremle yıkılmış bir şehirde kayıplarını arayan bu iki insan sadece fiziksel enkazla değil, kendi iç dünyalarındaki travmalar ve duygusal enkazla da yüzleşmek zorundadır.
Büyükşehir Belediyesi Destek Hizmetleri Dairesi Başkanlığı'ndan Şube Müdürü Erhan Hoşgül, depremin etkilerini en aza indirmek ve olası kayıpları önlemek için alınması gereken tüm önlemleri almak adına çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın doğal afetlere karşı duyduğu hassasiyetler doğrultusunda acil ihtiyaçlar içeren deprem çantalarımızı farkındalık yaratmak ve afet bilincini geliştirmek adına vatandaşlarımıza dağıtıyoruz. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Aras'ın öncülüğünde olası afetlere hazırlıklı olmak için tüm gücümüzle çalışmalarımızı sürdürüyoruz.